Bu kapıdan içeri girince hummalı bir çalışmayla karşılaşacağız. Mis gibi yemek kokuları dışarıya kadar geliyor. Taş devriyle dijital devrin ebeveynlerinin ortak noktası da bu sanırım. Yemek yapmak. Ailemizi beslemeyi seviyoruz. Nefis yemek kokularını seviyoruz. Henüz koku ileten bir teknoloji olmadığına göre mutfaktan çıkmaya hiç niyetimiz yok. Mutfağı seven anneler ve babalar, Hecha Mini Kitchen ve internet annelerinin düzenlediği Blogger Düellosu'nda hünerlerini sergilediler. Çekilişle belirlenen malzeme listesine göre menü oluşturdular. Bu etkinlikte amaç, Central Hospital'da yeni doğum yapan annelerin yemek menüsünü belirlemekti. Bu yüzden titizlikle hazırlandılar. Ana yemekten tatlıya kadar her şey vardı. Elbette sağlıklı, besleyici, anne sütü artıran menüler ortaya çıktı. Yarışmacılar yemek yaparken teknolojiden de çocuklarından da uzak kalamadılar. Annesine yardım edip yorulunca uyuyan minikler bile oldu. Bir baba ve 7 anne tüm marifetlerini ortaya koyup nefis yemekler hazırladılar. Jürinin değerlendirmeleri sonucu zor bir kararla kazananlar belirlendi. Yarışmacılar bizimle tariflerini paylaştılar. Kendilerinin tüm lezzetli tariflerini takip etmek isterseniz işte size liste. Afiyet olsun.
Bulgur kaliteli bir karbonhidrat, boş bir kalori değil. Bu açıdan iyi. Hafif gaz ihtimali var ama çok büyük olduğunu zannetmiyorum. Gerçekten emziren annenin tüketmesi gereken bir besin. Bulgur pilavını biz salça ve domates kullanmadan yapmayı tercih ettik. Tereyağıyla yaptık. İçinde sarımsak ve soğan da var. Sarımsak, soğan yine çok süte katkısı olan ve sütü çok zenginleştiren gıdalar.
Lavantaları önce biraz haşladık. Kuru lavanta olduğu için. Muhallebi sütle pirinç unu kavurduk. Pişirdik.
Ondan sonra katılaştıktan sonra lavantanın sadece suyunu aldık. İçine ekledik. Ocaktan aldıktan sonra da lor peyniri ekledik. Lor peyniri iyice çırptıktan sonra kaba koyup bir 7-8 dakika kadar 180 derece fırında peynirin erimesi için pişirdik.
Düşen malzemelerde bonfile, patates, kabak ve havuçtu. Biz de onunla beraber güzel bir bonfile yaptık. Bonfilemizin terbiyesini sen anlatmak istersin.
Bonfilemizin terbiyesinde zeytinyağı, kekik, sarımsak, soğan, süt, karabiber ve tuz var.
Biraz da portakal kabuğu rendesi var.
Evet, onu da unutmayalım. Portakal kabuğu rendesi var. Bu etlerimizi bununla marine ettik.
Anne göğüs temasında bir tabak hazırladık. Patlıcanlarımızı közleyip keçi peyniri ve biraz sarımsak ile karıştırıp tabağın altına bir yatak yaptık. Enginarlarımızı haşladık. Soğan ve havuç garnitürle beraber. Enginarımızı patlıcanımızın üstüne oturtup hazırladığımız minik köfte toplarımızı, koyun döşten hazırladığımız minik köfte toplarımızı da enginar çanağımızın içerisine yerleştirdik. Yanında da karbonhidrat, protein ve karbonhidrat dengesini oluşturabilmek için yoğurtlu kuskus salatası hazırladık.
Bunun içinde de sarımsak, yoğurt, küçük küçük havuç parçaları ve nane var. Ama bunu zenginleştirebilirler. İçine kornişon turşu koyabilirler, mısır koyabilirler. Çok daha lezzetli, renkli olur.
Menümüzde sebzeli fettuccine, bir muhallebimiz vardı ve fettuccine yanına da protein olarak da somon balığı kullandık. Sebzelerimizi önce ıspanak, kırmızı biber ve soğan seçtik. Onları güzelce soteledik. İçerisine sarımsak koyduk, baharatlandırdık. Kremaya bağladık.